Merhabalar herkese. Bugün sizlerle birlikte güzel tavuk suyuyla nohutlu pirinç pilavı yapacağız ve öncelikle nasıl tat, lezzetli bir tavuk suyu yapacağız onu anlatalım. Şimdi <laughs> öncelikle ocağımızın altını açalım. Evet. Sonra ben burada dört tane tavuk budum var. Onu koyacağım. Tüm tavuğum olmadığı için bunu yapacağım bugün. Tabii yanlış açtık. Evet. Tavuk suyumuzu lezzetlendirmek için ben e, bir tane bir yaprak e, defne yaprağı koyacağım ve karabiber taneleri koyacağım. Suyumuzu alalım. Bu şekilde güzel boşaltalım suyumuzu. Sonra defne yaprağımızı içine atalım ve karabiberimizi. Karabiberi çok koymamıza gerek yok. Sadece biraz aromasını versin. Çok acılığını istemiyoruz. Öyle altı yedi tane atalım. İsteyen e, bu tavuk suyun içerisine kuru soğan da koyabilir. Daha lezzetli olur. Ama ben şimdi koymak istemiyorum. Çünkü bir tane küçük kızım olduğu için o belki o, o tadını çok sevmediği için soğanın yemiyor bazen. Onun için koymayacağım. Kaynadıktan sonra tuzunu da ekleyeceğim. Güzel bir şekilde çok lezzetli bir tavuk suyumuzu elde edeceğiz ve bu tavuk, tavuk suyundan da nohutlu pilavımızı yapacağız. Ve tavuğum güzel şekilde kaynamaya başladı. Şimdi bir kaşık, bir, bir kaşığa yakın tuzumu ekleyeceğim. Sonra kaynadıktan sonra güzel bir şekilde ben şeye bakacağım, tuzuna, suyun tuzuna. Eğer yetersizse biraz daha ekleyeceğim. Tavuk suyu biraz tuzlu olursa tavuklarımız daha lezzetli oluyor. Yaklaşık olarak kırk kırk beş dakika bu şekilde kaynatacağım. Eğer bütün tavuk olsaydı bir saat, en az bir saat kaynatacaktım. Ben bunu daha önce e, dün akşamdan buzlukta çıkardığım için biraz daha fazla sürede kaynatacağım ki daha güzel şekilde kaynasın, çiğ kalmasın diye. kırk kırk beş dakika boyunca kaynatacağım.
Evet, şimdi bakalım nasıl olmuş. Tavuklarımız evet güzel bir şekilde piştiler. Evet anne. Evet anneciğim. Şimdi e, bunları süzeceğim suyunu. Sonra da bunun suyuyla e, nohutlu pirinç pilavı yapacağız. Evet, suyunu süzelim şimdi. Değil mi? Evet. Bu şekilde bir süzgeçten geçirelim. Yani ne olur ne olmaz. Değil mi? Evet. Ve şimdi ben buraya biraz e, sıvı yağ ekleyeceğim. Pirincimi yapmak için. Şunu kaldıralım. Sıvı yağımı ekledim. Biraz da tereyağı ekleyeceğiz. Hafif kavurduktan sonra. Şimdi yağım ısındı. Ben e, yıkamış olduğum bir su bardağı pirinçlerimi koyacağım içine. Çok az bir şey kavuracağım. Evet. Sonra da kavururken az bir şey tereyağı ekleyeceğim. Değil mi anneciğim? Bir kaşık, bir kaşığa yakın tereyağı ekledim. Ve güzel bir şekilde bunu kavuracağım. Sonra et suyu, tavuk suyumdan ekleyeceğim. Ve tereyağımı burada erittim. Birkaç dakika kavurdum. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Suyunu da ekleyelim. Tavuk suyumuzu ekleyeceğiz. iki su bardağı koyacağım. Suyunuzun tuzuna bakın, ona göre ayarlayın. Evet, suyumuzu da ekledik. Şimdi Nohutlarımızı da ekleyelim. Ben daha önce e, haşladığım, buzluğa attığım nohutlarımı koyacağım. Evet. Çok güzel görünüyor. Kapatalım. Güzel bir şekilde kaynasın. Piştiğinde görüşeceğiz sizinle. Pilavımıza bakalım. Nasıl pişmiş? Pişmiş mi diye. Evet. Yes. Çok güzel pişmiş pilavımız. Altını kapatalım. Çok karıştırmadan biraz dinlendirelim pilavımızı. Sonra afiyetle yiyelim. Evet. Pilavımız hazır. Tane tane nohutlu pirinç pilavı. Ve üzerinde tavukla birlikte tavuk suyuyla yaptık. Çok lezzetli olmuş. Şimdi üzerine de bir karabiber ve enfes olacak. Evet. Gördüğünüz gibi tane tane nohutlu pirinç pilavımız hazır. Kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.